Geçmiş olsun bir şey söyleyecek misiniz?
Geçmiş olsun.
Yok teşekkürler.
Geçmiş olsun beyefendi.
Neler yaşadınız anlatır mısınız?
Geç.
İyiyim gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Panik yaptınız mı?
Hayır hayır. Gayet iyiyim hiçbir şey yok.
Noktaya geçiyoruz. Değil mi? Soyalım. Önce 112 noktaya mı direkt çıkıyorsun? Aşağı mı?
Yaşadıklarınızı anlatır mısınız?
Pardon. Pardon?
Yaşadıklarınızı anlatır mısınız? Neler yaşadınız?
Vallahi anlatmıyorum ya.
Hadi buyurun arkadaşlar. Neler yaşadınız? Kısaca bahsedebilirseniz. Kapatıyorum.
Sis bastı, kar fırtınası.
Kar mağarası yapmışsınız.
Efendim?
Kar mağarası yapmışsınız.
Yani sis bastı.
Hadi Erhan. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Şu arkada.
Mustafa içerisi.
Ee, soğuyor yalnız içerisi.
Soğuyor içerisi.
Evet çok fazla kalamayacağız. İçerisi soğuyor arkadaşlar. Gelin.
Tamam.
Müsaade arkadaşlar müsaade.